Üniversite birinci sınıf Eray kafasında kurmuş. Bizi Ankara'da AŞTİ'de karşılayacak abilerim işte taksiye çat çat bindireceğim, onları götüreceğim, kafada kurmuş abi. Üniversite birincisi delikanlı gazını bilirsiniz. Hakikaten de gittik. Bizi karşıladı. Abi dedi, burası Ankara, burada pazarlık yapmadan taksiye binilmez, sizi sikerler dedi. Şimdi normalde böyle konuşamaz. Yani bir tane çakarsın. Ama ne biz diyoruz ki acaba hani bunda mı ticari zeka var? Biz canımızın derdindeyiz kardeş. Bu gerçekten arkadaş on beş dakika pazarlık yaptı. O taksiciyle konuşuyor, olmaz diyor, yolluyor falan filan. Gel hadi lan falan filan bir şey. on beş dakika sonra geldi, tamam abi anlaştım dedi. Adam bizi kırk liraya AŞTİ'den Keçiören'e götürecek dedi. Dostlarım taksimetreyi açtırdım. Yemin ederim otuz yedi lira tuttu. Delireceğim artık. Dikiz aynasından dedim ki yemin Eray dedim bu vaziyet nedir ya? Bana hiçbir şey söylemedi. Üç hafta sonra abime demiş, demiş ki iyi ki Emrah abim o taksimetreyi açtırdı. Ben üç dört kez oradan kırk liraya geldim dedi.
Emrah yalnız bunu anlattığın iyi oldu. Kardeşim de hiç pazarlık yapmıyor.
Hiç pazarlık yapmıyor.
Evet, bir filmde rol teklif ettik, böyle yaptı. Ünal abi elli binden aşağı hayatta. Ya diyorum ki Eray böyle bir yap, hani abi kardeşiz aynı semtteyiz. Yeminle sana bin lira bile inmedi. elli bin dedi kaldı orada. Hiç kıpırdamadı. Böyle bir ruhu var.
Oynadı. Oynayabildi mi?
Hayır. Bora'ya verdim rolü. Bizim Bora yok mu? Bora Kepçü'ne verdim rolü.
Abi. İşte ya hayatımızda <laughs> abi hepimizin hayatında işte bir türlü bu para mevzusu var işte. Ama kaygılı da insanlarız. Şuna geliyor yani bu mesleğin sonu sıkıntılı. Bir pazar akşamı hepiniz şu hikayeleri yani şunları izlemişsinizdir. Taksim Gezi Parkı'nda Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu. Şimdi artık bizim ailede bu haberler çıktığında böyle bir sessizlik olup bakışlar bana dönür. <laughs> Kuruyorum kafada kaygı, bir de bekar bir insanın, ulan diyorum herhalde bizim sonumuz Müjdat Gezen huzurevi. Tamam diyorum, yapacak bir şey yok. Hayatta neredeysen orada mutlu olmaya çalışacaksın. Oradaki arkadaşlarım kim olur diyorum, onları kuruyorum kafamda. Nejat İşler olur. Severim sağ olsun. Bir köşede Teoman vardır mutlaka. O da sevdiğimiz bir abimiz. Eskişehir'de bir arkadaşımız dedi ki Emrah Bey dedi Merve Bolur.
Bir köşede o Merve olur. Bir başka bir arkadaşımız Bursa'da dedi ki İrem Derici'yi unutmayalım. Şimdi bunlar var ama sıkıntı şu, ben kendi karakterimi de biliyorum. Arkadaşlar bir köşede Teoman altına sıçıyor. Ne kadar kayıtsız kalabilirsin? Ah papatyam diye mecbur hizmet ediyorsun. Hani sıkıntı şu, bunlar particilikten, içmekten, sıçmaktan düştü. Ulan biz enayiliğimizden düştük. İdoller de böyle. Hayatta en sevdiğim oyuncu Öztürk Serengil kariyerinin son zamanlarında mecburen dizi yapmak zorunda kalmış. Kandemir Konduğ'un ofisinde dert yanıyor adama. Nasıl canı yanıyorsa. Diyor ki Kandemir, o star olduğum zamanlarda dua ederdim. Allah'ım derdim. Şu paraları da, karıları da al elimden Allah'ım diye dua ederdim. Sonra döndü diyor ki, kabul etti Kandemir. Çocukluk arkadaşım aynı dertten muzdaribiz. O dedi ki, müsaade et moruk, biz de bu işin bilimini okuyalım. Eskişehir Üniversitesi'nde iktisat okumaya başladı. Meslekle, üniversite birinci sınıfta meslekle ilgili de gazlı olursun. Ben burada Yıldız Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okudum. Zannediyordum ki mezun olunca Dubai'de gökdelen dikeceğiz. Benim bütün sınıf arkadaşlarım Sultanbeyli'de kentsel dönüşüm kovalıyor. <laughs> En büyük rüyaları yedi numara imza verecek mi? Aynı böyle Övünç de beni aradı. Nasıl gazlı moruk dedi, zamanı geldi artık, bizim de yatırım yapma zamanımız geldi. Yapalım abi dedim, ne yapacağız? Hisse alacağız. Alalım. Hangi hisse? Coca-Cola. Hadi buyur. Ama şimdi öyle değil. O zamanlar Coca-Cola'nın C E O'su Muhtar Kent. Aranızda bilenleriniz vardır. Kendisi Eskişehirli. Bu çocuk Eskişehir'de okuyor. Acaba hocaları bir danışmanlık yaptı, bir tüyo mu aldı, bir bilanço mu öğrendi, bir yatırım mı var? Övünç dedim, neden Coca-Cola? Çocuk bana dedi ki, Ramazan yaklaşıyor da.